Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Mehmet Talha Sisman. Bugün bu videomuzda günümüzde her öğrencinin sahip olması gereken becerileri inceleyeceğiz. Zaten buna benzer bir videoyu Mustafa Tutalı ile beraber Ne İş Bu İş serisine çekmiştik ve videonun başlığı 21. yüzyıl yetkinlikleriydi. Bugün biraz daha farklı boyutlarıyla ele alacağız. Hazırsanız haydi gelin başlayalım. Günümüzde pek çok zorlu süreçten geçtik. Özellikle pandemi sürecinden sonra öğrenci olarak hayatımız bambaşka yönlere evrildi. Peki biz bu pandemiden nasıl daha farklı bir şekilde çıkabiliriz? Biraz da bunlara bakalım. Öncelikle bu süreçten sonra sahip olmamız gereken ve geliştirmemiz gereken bazı becerilerimiz var. Bu becerilerimizin başında ve listemizin de birinci sırasında yüksek bir EQ'ya sahip olmak geliyor. Yani IQ'nun yanı sıra EQ duygusal zeka. Buna baktığımız zaman bu insan ilişkilerimizde, sosyal ilişkilerimizde daha başarılı bir insan olmamıza olanak sunuyor. Diğer insanları ve kendinizi anlama yeteneğiniz olan EQ'nuz üzerine çalışın. Birçok insan daha yüksek EQ seviyelerine sahip olmanın daha yüksek IQ seviyelerinde çok daha fazla değeri olduğunu inanıyor. EQ'lara örnek olarak da şunları verebiliriz sevgili dostlarım. Öz farkındalık, öz düzenleme, motivasyon, empati, sosyal beceriler, bunların hepsi EQ'nun birer parçasıdır. İkinci maddemizde ise birden çok platformda okuryazar olmamız gerekiyor. Artık her şey sosyal medya üzerinden ve bana soracak olursanız bu yılın, bu çağın en önemli yetkinliklerinden birisi dijital okuryazarlık. Hani sadece Facebook'ta, Instagram'da, Twitter'da, hatta TikTok'ta bile okuryazar olmak, burayı iyi bir şekilde bilmek yetmiyor. Bunun yanı sıra LinkedIn'de, Pinterest'te, Reddit'te, Medium'da aktif bir şekilde olmamız ve buranın işleyişini iyi bir şekilde analiz edebilmemiz lazım. Ve bir haber kaynağının doğru mu, yanlış mı, ne kadar güvenilir olup olmadığını teyit edebilecek yetkinlikte olmamız gerekiyor. 2017 yılında Amerika Birleşik Devletleri'ndeki işletmelerin %90'ının sosyal medyayı kullandığı hesaplandı. Bu rakam o zamandan beri istikrarlı bir şekilde arttı. Her gün 4 milyardan fazla insanın interneti kullandığı göz önünde bulundurulduğunda çok çeşitli platformları bildiğinizden emin olmak hayati derecede önemlidir. Ne kadar çok platform bilirseniz o kadar fazla istihdam edilebilirsiniz. Bu yüzden çağımız teknoloji çağı, çağımız sosyal medya çağı ve biz de bunu iyi bir şekilde okumalı ve analiz edebilmeliyiz. O zaman hazırsanız 3. maddemize geçiyoruz. Evet, şimdi bilgiye eriştik ama bu bilgiyi de analiz edebilmemiz gerekiyor. Üçüncü maddemiz bununla alakalı. Bu nedenle tüm dijital platformları kullanmanın ve sağladıkları bilgilerden bir anlam çıkartmamanın bir anlamı yok. Bugünlerde öğrencilerin bilgiye bakması ve yapıcı şekilde analiz etmesi gerekiyor. Bu beceri bir işletmeye veya şirkete anlaşılması kolay gerçekler ve rakamlar sağlayabilir.
Ve şirketin daha iyi kararlar almasına yardımcı olur. Doğru müşteri hedeflemenize, yenilikçi olmanıza, operasyonel maliyetleri azaltmanıza ve işletmenizin sorunsuz çalışmasına olanak sunabilir. Bu yüzden bilgiyi aldıktan sonra bunu doğru bir şekilde analiz etmek herkes için hayati derecede önemlidir. Eğer siz bunu yapabiliyorsanız rakiplerinizden bir adım daha öndesiniz demektir. Dördüncü maddemiz, iletişim becerilerine sahip olmak. Ama normal iletişim becerilerine değil, muhteşem iletişim becerilerine sahip olmak. Hem çevrim içi hem çevrim dışı. Bugünlerde insanlarla yüz yüze iletişim kurmak biraz zorlaşmaya başladı. Çünkü pandemi sebepleri insanlar kendi sağlıklarını düşünüyorlar, risk atmak istemiyorlar. Ama online'dan sürekli yeni insanlarla tanışabiliyoruz. Bunu kendimden örnek verebilirim. Haftada belki 5'ten fazla insanla sosyal medya platformları üzerinden tanışıyorum ve işte bunlarla gerekli işbirlikleri yapabiliyorum. Videolarıma konuk olarak ağırlayabiliyorum. Başka şekilde işbirlikleri gerçekleştirebiliyorum ve bunu yapmak oldukça önemli. Eğer siz iyi bir iletişim becerilerine sahipseniz bu hayatta sizi her zaman öne taşır. Harika iletişim becerilerine sahip olmak öğrencilere doğal olarak gelmeyebilir. Ancak neyse ki bu üzerine çalışabileceğiniz bir alan. Hayatın her kesiminden, kültürlerden, geçmişlerden, kişilik tiplerinden ve yaşlardan insanlarla etkili bir şekilde iletişim kurabilmek kimsenin sizden alamayacağı bir beceridir. Doğru yapmanın önemli kısımlarını vurgulamak için yapmanız gerekenler bence şunlar sevgili dostlarım. Gerçekten karşınızdaki kişiyi dinleyin. Eşit olun. İstenmeyen tavsiyelerde bulunmayın. Ses tonunuzu ve vücut dilinizin farkında olun. Eğer online durumda da birisiyle konuşuyorsanız lütfen etik kuralları ihmal etmeyin. Gerçekte bir kişinin yüzüne söyleyemeyeceğiniz şeyleri ona oradan yazmayın. Kimseyi rencide etmeyin ya da saygısızlık yapmayın. Yani nezaket çerçevesinden hiçbir şekilde çıkmamaya çalışın. Bunun size kazançları her zaman çok yüksek olur. Beşinci maddemiz girişimci bir ruh geliştirin. Girişimcilik hayatımızda her geçen gün gündemde çok daha fazla yer kaplıyor. Artık çok önemli. Girişimciliğin bu kadar ilerlemesi sayesinde dünyada pek çok gelişme bizim karşımıza çıkabiliyor ve biz bunlardan faydalanabiliyoruz. Bu yüzden herkesin içinde bir parça girişimcilik ruhu bulunması gerekiyor. Özellikle de bir öğrenciyseniz ve bu çağda yaşıyorsanız. Yani gidin startuplara katılın, kendinizi geliştirin, farklı fikirler yürütün. Herkes bir iş yapacak değil. Orada başka operasyonlar da var. Yani bunun teknik operasyon boyutları var, satış boyutları var, pazarlama boyutları var, insan kaynakları boyutları var. Yani bunlardan herhangi bir alanda kendinizi çok fazla geliştirebilirsiniz ve pek çok farklı deneyim elde edebilirsiniz. 21. yüzyılda girişimci bir zihniyete sahip olmak son derece önemlidir. Yenilikçi olmak ve hesaplanmış riskler almak, başarılı olmak için gereken becerilerin bir parçasıdır. Bu tür bir zihniyete sahip olmak sadece iş dünyasında değil, hayatınızın diğer alanlarında da ağırlığa sahiptir. Risk almak ve başarısızlıklarla başa çıkmak işin bir parçasıdır. Ancak bunlar da gerçek hayatın bir parçasıdır. İş yaşamında veya kişisel yaşamınızda işler zorlaşmaya başladığında bir ayağınızı diğerinin önüne koymanıza yardımcı olacaktır. Bu yüzden girişimci ruhunuzu, girişimciliğinizi biraz besleyin ve bundan sonuna kadar faydalanın.
Değişim bir gecede olur. 6. maddemiz uyarlanabilir olun. Baktığımız zaman eskiden ebeveynlerimiz, büyük annelerimiz, büyük babalarımız gençliklerinde 20'li yaşlarında bir iş bulur ve belki de 40 yıl bu şirkette çalışırdı. Bu süreç gerçekten çok uzun bir süreç. Ama baktığımız zaman artık insanlar öyle değil. Bir işe giriyorlar, istedikleri verimi alamıyorlar. Karşıdaki şirketten istedikleri değeri göremedikleri zaman çıkabiliyorlar, iş değiştirebiliyorlar ve kariyerlerinde yükselebiliyorlar. LinkedIn tarafından yayınlanan bir rapor, çalışanların %94'ünün mevcut şirketlerinde kalmayı tercih ettiğini, ancak kariyerlerini ilerletmek, yeni beceriler öğrenmek ve daha iyi bir maaş kazanmak için harekete geçme ihtiyacı hissettiğini doğruladı. Değişime açık olmak ve uyum sağlamaya yardımcı olmak için beceriler geliştirmek 21. yüzyıl öğrencisi için ayrılmaz bir unsurdur. Charles Darwin'in de dediği gibi hayatta kalanlar en güçlüler ya da en zekiler değildir. Değişime en iyi ayak uydurabilenlerdir. 7. maddemiz de çok önemli arkadaşlar. Özellikle bugünlerde eleştirel düşünebilme, yani yapıcı eleştiriler yapabilme, problem çözme ve de kendi kendini motive etme yeteneğidir. Bunların üçü de aslında çok önemli. Bu beceriler el ele gider ve size meslektaşlarınıza göre belirgin bir avantaj sağlayacak becerilerdir. Problem çözme, problemi tanımlamayı, alternatiflere bakmayı, en iyi çözümü seçmeyi ve değişikliği uygulamayı içerir. Eleştirel düşünebilmek ve değişimi takip edebilmek gelecek için iyi işaret olacaktır. Ve en önemlilerinden birisi de kendi kendini motive edebilmek. Bazen motivasyonumuz çok düşebilir, ders çalışırken düşebilir, işimizi yaparken düşebilir. Ama bu gibi durumlarda bir hedefimiz olduğunu bilerek ve motivasyonumuzu bu yaparak kendimizi tekrar yükseltebiliriz ve bu bize başarıyı sağlar. Bu yüzden 7. maddemizi asla es geçmeyin. Problem çözmeyi öğrenin, eleştirel düşünmeyi öğrenin ve kendi kendinizi motive etmeyi bilin. 8. maddede meraklı olmamız gerekiyor. Meraklılığımızı ne kadar diri tutarsak o kadar fazla yeni şeyler öğrenebiliriz. Yani merak eşittir başarı olabilir mi? Buna katılıyor musunuz? Lütfen yorumlar kısmına bunları yazın sevgili dostlarım. Merak sizin için ne ifade ediyor? Merak hakkındaki görüşleriniz neler? Bunları belirtirseniz çok sevinirim. Oyuncu, iş adamı ve yazar Eric Bott, merak canlı olduğunda birçok şeye çekiliriz. Birçok dünyayı keşfediyoruz. Merak başarı için çok önemli bir faktördür. Sizi sorular sormaya, başkalarından öğrenmeye ve işi daha iyi yapmanın yollarını bulmaya yönlendirir. Meraklı insanlar bir şeyi anlamak ister. Ne yaptıkları, neden yaptıkları ve rollerinin büyük resme nasıl uyduğu hakkında her şeyi bilmek için çaba harcarlar. Meraklı bir kişi aksilik yaşadığında bunun nedenlerini analiz eder ve sonra tekrar denediğinde onu daha iyi yapar. Bu yüzden merakınızı her zaman canlı tutun. Bu size başarıyı her zaman sağlar. Bundan emin olabilirsiniz.
9. maddemiz, iyi bir takım oyuncusu olmak. Artık insanların birbirine tahammülü yok ama tek başımıza da bazen pek çok işi yapamıyoruz. Bunun için bir ekibe, bir takıma ihtiyacımız var. Ve ekibin iyi bir parçası olmak için ya da ekibi iyi bir şekilde yönlendirmek için iyi bir takım oyuncusu olmamız gerekiyor. Elimizi taşın altına koymamız gerekiyor. Mustafa ile yaptığımız söyleşide de zaten bundan çok bahsetmiştik. Yani artık bireysellikten ziyade bir takım oyunu oynama vakti geldi. Özellikle de yeni bir şeyler üretmek, ortaya daha güzel, daha verimli, daha faydalı şeyler koymak istiyorsak takım oyunculuğu yeteneğimizin üstüne gitmemiz gerekiyor. Takım oyuncusu olmanın neden önemli olduğuna dair sayısız liste ve makale yapıldığını biliyoruz sevgili dostlarım. Bu yüzden burada bunu tekrar anlatmayalım. Ekip çalışmasının en büyük avantajlarından birisini vurgulamak istiyorum ve bu çeşitliliktir. Çeşitlilik oldukça farklılık ortaya çıkar. Takım çalışması farklı kültürler ve deneyimlere etkileşim kurmak için mükemmel bir platformdur ve müşterinin ihtiyaçlarının daha iyi anlaşılmasını sağlar. Sadece müşterilerinize daha iyi hizmet vermekle kalmayacak, aynı zamanda bir birey olarak siz de büyüyeceksiniz. Bu da bizi sonraki noktamıza, yani daha yüksek bir seviyeye götürüyor. Bu yüzden takım oyunculuğu yeteneklerinizin üzerine biraz daha yatırım yapabilirsiniz. 10. ve son maddemiz. Buraya kadar saydığımız becerilerin hepsi ve hepsi çok önemli. Ve bu beceri de bunların arasında gerçekten çok öne çıkıyor. Yani bu çağda 21. yüzyılda iyi bir öğrenci olmak için, iyi bir çalışan olmak için bu becerilerimizin her zaman üstüne koymamız gerekiyor. En iyi öğrenciler hayatı boyunca öğrenci kalabilenler ve öğrenme merakını her zaman diri tutabilenlerdir. 10. maddemize geldiğimiz zamansa egolarımızı evde bırakmalı ve kişiler arası beceriler geliştirmeliyiz. Bu çağda egolara, devasa egolara yer yok. İnsanlar onlardan hoşlanmıyor ve onları sürekli sergileyenler kısa sürede geride kalıyorlar. Öğrencilerin sürekli olarak kişiler arası becerilere sahip olması gerekiyor. İyi kişiler arası beceriler doğrudan etkili iletişim kurabilmekle bağlantılıdır. İyi bir iletişimci olmak, arkadaş edinmeyi, anlamlı iş ilişkileri kurmayı, bir iş bulmayı daha kolay bulacağınız anlamına gelir. İyi içsel becerilere sahip olduğunuzda duygularınızı yönetme yeteneğiniz varsa kendi kendinize nazikçe konuşursunuz. Kendi kendinizi motive edersiniz ve gerektiğinde gereken şekilde yaklaşımınızı ayarlayabilirsiniz. Charles Darwin'in şu sözünü tekrar hatırlatmakta fayda var. Türlerin hayatta kalanı en güçlüsü ya da en zekisi değildir. En iyi şekilde adapte olabilenidir. Bu yüzden bu çağda kendimizi yeniliklere, yeni olaylara doğru bir şekilde, hızlı bir şekilde adapte etmemiz gerekiyor. Bu yeteneklere, bu becerilere sahip olursak hayatımız bizim için daha da kolaylaşacak ve muhtemelen başarı bizden asla kaçamayacak. Videonun sonuna geldik sevgili dostlarım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve henüz abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.
Hayatta kalanlar en güçlüler ya da en zekiler değildir. Değişime en iyi ayak uydurabilenlerdir. Değişim bir gecede olur. Bu çağda, 21. yüzyılda iyi bir öğrenci olmak için, iyi bir çalışan olmak için bu becerilerimizin her zaman üstüne koymamız gerekiyor. En iyi öğrenciler hayatı boyunca öğrenci kalabilenler ve öğrenme merakını her zaman diri tutabilenlerdir. Ve sonra tekrar denediğinde onu daha iyi yapar. Bunların üçü de aslında çok önemli.